Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Doğan. Piyano dersi 4. bölümüyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle bir parçamızı inceleyelim. Dörtlük orta do notası. Dörtlük orta do kaç vuruşluktu? Bir vuruşluktu. Ama burada neymiş? Dört dörtlük. Yani bir ölçüde, arkadaş ölçü neydi? Çizgiden bu ölçüm, bu bir ölçü, bu bir ölçü, bu bir ölçü, bu bir ölçü, bu bir ölçü. Birinci ölçü, ikinci ölçü, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Kaç ölçülüymüş? 8 ölçülüymüş. Arkadaşlar burada diyorsun ki bir vuruşluk ama parçamız dört dörtlük. Bir ölçüde burada ne yazıyorsa parçada o kadar saniye sürecek. Yani bakın 1, 2, 3, 4. Yani 4 saniye. Do, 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 do. Evet arkadaşlar, burada ilk defa sizinle birlikte iki elimizi de aynı anda kullanacağız. Arkadaşlar sol anahtarı değil mi bunun adı? Sol anahtarı deyince aklımıza ilk ne geliyordu? Sağ. Fa anahtarı deyince aklımıza ilk geliyordu? Sol. Sağ elimiz üstte. Mesela bunlar, bu, bir de bu. Bunlar sol elin parçaları. Çalacak yer. Bu da sağ elin, bu da sağ elin, bu da sağ elin, bu sol elin, bu sol elin. Dörtlük nota bu şekilde veya bu şekilde. Sol elin notaları ne oluyor şuna da? Kuyruğu hep altta olacak. Sağ elinki üstte. Parçamızın adı mokasen dansı. Böyle bir dın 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 diye galiba böyle bir şarkı var burada. Her ölçüyü 4'e kadar sayın. Bakın arkadaşlar, her ölçüyü 4'e kadar sayın demiş. Yani bir ölçü 4 4 4. Arkadaşlar burada diyorsunuz ki 1 2 3 4. Evet. Önce siz parça çalın. Ben bir deneyeyim. Yani deneyeyim derken siz bir inceleyin, ben de çalayım. 1, 2, 3, 4. Yani ben şu an ne çaldım? Do, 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 do. Evet. Şimdi sol ele geçtim. Do, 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 do. Aa, ben piyano sesini kısmışım. Do, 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 do. Do, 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 do. Do. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, şimdi siz tabii ki de hiçbir şey anlamadınız. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Parçayı buraya koydum. Şimdi buraya koysam uzakta olacak. Ben çalacağım hem şey falan. Arkadaşlar önce bir elimi göstereyim. Elim bu şekilde. Arkadaşlar do orta do notası zaten piyanoda şeyde artık sağ taraf ince, sol taraf kalın. Yani Birisi ince, birisi kalın işte. Arkadaşlar bu do çaldığımızda ikisi kardeşmiş gibi yapışık gibi bir nota. Ama diğerleri re, si, mi, fa, a, kafanızı karıştırmayayım şimdi. Bu ama şuradaki şu nota iki parmağın. Yani bu iki. Nasıl şöyle şöyle mi şöyle mi çalacağız? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar burada görüyorsunuz ki ayrı ayrı. Sağ el, sol el, sağ el, sol el. Çok basit arkadaşlar. Öğreneceksiniz. Evet. Şimdi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yani bir notayı 1, 2, 3, 4. Birinci notayı 1, ikinci notayı 2 diye seslendirmemizi istemişler. Parça böyleymiş. Arkadaşlar bunu yazmamış derseniz hepsi yazmasına gerek yok. Zaten ilk başta şey veriyor. Arkadaşlar bu sefer size bir şey daha öğretmek istiyorum. Şuradaki bu çizgi bitiş çizgisi. Adı bitiş çizgisi. Ben ilk başta size söylemeyi unuttum. Sonra arkadaşlar şu diyeceksiniz ki şöyle yakınlaştırayım. Şuradaki bir notası ne? Şuradaki yine şurada bir tane daha bir notası var. Ne? Arkadaşlar bu çok basit bir şey. Bunlar notanın mesela arkadaşlar bu do ya. İkisi de do. Birinci parmakla değil mi? İkinci parmakla, üçüncü, dördüncü işte. Öyle. O nota şeyleri sayılarım. Elimi bu şekilde koydum. Arkadaşlar bir notayı çalsak bile bütün elimiz düzgün olmalı. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Ben koydum şimdi. Çalıyorum. 1, 2, 3, 4. Ben ne çaldım? Do, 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 do. Şimdi sol ele geçtim. Do, do, ay pardon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Buradayım değil mi arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bakın her ölçüyü 4'e kadar yaptım ve hepsini de çaldım. Bu kadar basit arkadaşlar bu parça. Şimdi ben yine çalıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, parçalar bu kadar basitti bu parça. Arkadaşlar Bakayım diğer parçamız neymiş, sürpriz olsun. <gasps> Arkadaşlar, başka bir notaya geçiyoruz artık. 4 videodan sonra başka bir videoya geçiyor, bir notaya geçiyoruz. Tahmin edin. Tahminleriniz zor çıksın inşallah. Çok kolay. Zaten nota alfabesine do'dan sonraki nota. Şimdi tahminlerinizi hemen söyleyin. Evet arkadaşlar, ekran görüntüsü eğer almak istiyorsanız şöyle. Bence arkadaşlar ekran görüntüsü kesinlikle alın. Ya melodikada bile öğrenirsiniz, yine de daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. 5. bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.